O yüzden mi gözlerin kapalıydı? Yani bu hediyenin sürpriz olmasını istiyorsun. Peki bu hediye kimin için? Bella için mi? Bonbon ne kadar naziksin.
Öyle yapma kızım. Öyle yapma kızım. Bir yerine batar kardeşinin.
O toplasın artık.
Tamam toplasın da kafasından aşağıya atma diyorum.
Niye?
Acıtır kızım.
Zaten acıtmıştır.
Peki siz hem onu doldurup doldurup niye bir de boşaltıyorsunuz?
İşte.
<laughs> Kayra Kemal. Oğlum. Kayra Kemal. Şşt, pişt, artist. Sarı. Oğlum. Kayra Kemal. Şşt. Hiç bakıyor mu ya? Nereye gitti?
Balkona götürüyor.
Ya görüyor musun kızım kardeşini? Mandal sepetini aldı balkona götürdü çocuk.
Abi.
Aa, geri getirdi. Lan. Tamam, çekemedim. Yakalayamadım. Tüh. Yine döktü. Yine doldururlar şimdi.